Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Warcraft e, Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. E, buradan bir Chrome'a girsek de. Chrome değil de Edge. Google'a giriyorum. Burada Warcraft üç Türkçe yama paketi de bir nokta yirmi yedi, bizdeki bir nokta yirmi yedi sürümü zaten burada da çıkıyor. bir nokta yirmi dokuz yazıyor ama bu da bir nokta yirmi yedi olarak geçiyor. Evet, geldi bir nokta yirmi yedi, bakın uyumlu bununla da. Buradan arkadaşlar ee, Drive'dan Drive'dan filan Drive Mega bilmiyorum, size bağlı. Şu değil arkadaşlar, bu bir nokta yirmi dokuza bağlı. Şu arkadaşlar, yukarıdaki arkadaşlar. E, Mega'dan değil Drive'dan indirelim. Burada arkadaşlar bir de şunu önereceğim size. Tabii ki de AdGuard'ı e, ekleyin arkadaşlar. Çünkü reklam engelliyor arkadaşlar. Bazen reklamlara da basabiliyorsunuz yanlışlıkla. Çok önünüze çok reklam çıkıyorsa AdGuard'ı e, eklentilerden ekleyin. Yani onu göstereyim. Şu an Warcraft üç Türkçe yamasını açtım ama onu da bir göstereyim. Yani direkt yazıyorsunuz AdGuard reklam engelleyici yazınca çıkıyor arkadaşlar. AdGuard reklam engelleyici. Bunu ekliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ses geliyor değil mi? Buradan e, reklam engelleyici e, işte ekliyorsunuz. Bende olduğu için sıkıntı yok da siz ekleyeceksiniz. Bakın arkadaşlar, ekledikten sonra zaten bunu aktifleştirin. Reklamları engelliyor arkadaşlar. Yanlışlıkla işte virüs ya virüsleri engelleyeceğini düşünmüyorum ama daha çok reklamları engelliyor. Reklamların içinde de virüs oluyor bazen. O yüzden bayağı etkili oluyor. Ben bunu kullanıyorum. İyi oluyor yani. <clears throat> Warcraft üç Türkçe yama bunu şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, indiriyorsunuz. İndir, sağ üstte indir diyorsunuz. Ben direkt sitenin linkini de verebilirim gerçi ama neyse, bunu indirdikten sonra ben de inik olduğu için masa üstüne attım. Burada Warcraft üç Türkçe yamasını gördünüz. Ee, burada içinde bunu buraya e, atıyor. Buraya atmıyorsunuz da Warcraft'ın dosya konumunun içine atıyorsunuz. Attıktan sonra arkadaşlar, bu arada sürümünüz şey olması lazım. bir nokta yirmi yedi olması lazım. Zaten ben benim indirdiğim yerde indirdiyseniz, yani ben Videosunu çekmiştim. Eğer onu yaptıysanız olur zaten. Otomatik olur. Ee, Warcraft Türkçe yamasını kuracağız. Ee, daha demin işte gösterdiğim gibi hotkey'ler değişiyor yani. Kısa yollar falan değişiyor. Onun değişmemesi için on bin kere çektim bu arada ya. Bunu burada söyleyeceğim. on bin kere çektim. Yani müsait değil ortam vallahi billahi. Kestim kırk defa. Yani üç tane video sildim. <laughs> Düşün yani. Düşün. Neyse bunu arkadaşlar şu ikisini şöyle kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Türkçe yama olacak ya. Ondan dolayı böyle bir şey yapıyoruz. Keys işte bunları aldıktan sonra custom keys filan bunları alın. E, kopyalayıp yapıştırın. E, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar custom key info txt diyor ya. Buradaki e, önceden sizde farklı olması lazım. Bunun ismi, ismi neydi önceden ya? Kopyasını aldım ya ben şimdi bu dosyanın. <clears throat> Neyse arkadaşlar bu garip bir ismi var. Bunun uzantısı var. Case diye bilmem ne bir şey case bir şey yoksa unuttum şimdi. Vallahi unuttum. Neyse bunu böyle alıyorsunuz, bu ikisini atıyorsunuz masa üstüne. Sonra kapatıyorum arkadaşlar bunu. Sonra Türkçe yamasını açıyorsunuz. Türkçe yama zaten atmıştık. Nere lan Türkçe yama? Türkçe yama pardon. Yönetici olarak çalıştırın ki sıkıntı olmasın, hata verebilir. Yönetici olarak çalıştırın Türkçe yamayı. Ee, benim sürüm bir nokta yirmi yedi. Benim yani benim videodan indirdiğiniz Warcraft zaten bir nokta yirmi yedi olması lazım sürümü. Bunu Warcraft'ta açarak da bakabilirsiniz sağ alttan. Orada yazar. İleri diyorum. Buradan konumunu seçiyoruz. Ee, en aşağıda olması lazım. Hani masaüstünün yeri burası arkadaşlar. Masaüstünün yeri burası. Konumu benimki bu. İşte siz de konumunu bulacaksınız. Dosya konumunu Warcraft'ın. Tamamı basacaksınız. Sonra ileri deyip e, yüklemeye başlayacaktır. Yükleyecektir. Şimdi ne demek istediğimi anlar, anlayacaksınız arkadaşlar. Evet. Kuruluyor. Hop. Galiba şu an bitti. Normalde bitti yazısı çıkması lazım ama bunda öyle bir kurulurken öyle bir şey yazmıyor. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Siz yine biraz daha bekleyebilirsiniz. Ne olur ne olmaz. Ben biraz hızlı e, işimi halledeyim. Sonra arkadaşlar burada videoyu durduracağım. E, diğer programdan çekeceğim. Görmüyor O B S Warcraft. Sorun o zaten. Ve oyunu yönetici olarak açmayı da unutmayın arkadaşlar. Yoksa Türkçe yama olmuyor. Onu da söyleyeyim. Hani Türkçe yamayı bu şekilde yapıyorsunuz. Oyun görmüyor bazen Türkçe yamayı. O yüzden yönetici olarak çalıştırmayı sakın unutmayın.
Oyuna geçelim. Türkçe altyazıyı kurdunuz. Ne oldu arkadaşlar burası?
What?
Yürü, dur. Bakın U olmuş.
Off I go then.
Stop tuşu U olmuş arkadaşlar.
Yes, me lord.
Bak klavyedeki uzaklığa bak.
Off I go then.
A'ya basıyorum. Ne diyor? Gidiyor bir şey yapıyor. Çağrı bilmem nesi yapıyor yani.
Off I go then. Righto.
Garip garip şeyler olmuş. Tuşların anası ağlamış yani.
All right.
Türkçe ya tabi ilk defa oynayanlar için çok sıkıntı yapmaz ama e, önceden alışmış olanlar şey yapar bunu.
Righto. Off I go then.
Sorgular der, ben böyle oynayamam der yani.
Righto.
Ama arkadaşlar e, gerçi Türkçe yamayla da böyle oynayamazsınız ya.
All right. Righto.
Yine zor. Yani şunları e, önceki klavyeye çevirmek istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi e, benim yöntemi yapacağız arkadaşlar.
Off I go then.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada e, custom keys, four T X, custom işte bilmem nesi, bunların kopyasını aldık ya, hani önceki İngilizce versiyonu, yani Türkçe yamasını yapmadan önce bunu yapmanız lazım. Yoksa dediğim gibi olmaz arkadaşlar. <clears throat> Neden? Şöyle anlatayım mantık olarak. Bakın Türkçe saldırı yazıyor. Bak saldırı olmaz yani. Hatalı olur. Bu yüzden arkadaşlar önceki versiyonunu almanız lazım. Bunun custom key info değil de şu önemli olan. Bu custom keys farklı bir ismi vardı. Siz buna custom keys diye adlandıracaksınız. Sonra yani eski versiyonundaki, yani İngilizce versiyonundakini şey yapacaksınız. Bu ikisini böyle attıktan sonra, hedefleri değiştirdikten sonra eski klavye versiyonuna geliyor ama hala oyun Türkçe. Sıkıntı yok. Şimdi oyuna geçelim, testini de yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de oyunun testini yapıyoruz. Ayarlara girelim. Burada oynanış var arkadaşlar. Burada özel klavye kısa yolunu seçmeniz gerekiyor. Yoksa olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunu seçtikten sonra işte sağlık çizelgeyi de açın bu arada. Hani canlarını görmek istiyorsanız, üstündeki can barı görmek istiyorsanız bunu da açın. Özel klavye kısa, kısa yolunu açıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Sonra oyuna geçiyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan açtık.
Where shall my blood be spilled?
Bakın. Move. Bakın arkadaşlar, move, stop, A, atak.
Yes, master. Death shall reign.
Bakın bunlar düzeldi. Ama İngilizceye döndü tabii. Onlara yapacak bir şey yok. Az'a bak altında zaten bak alttakiler birimleri yaptı bak Türkçe arkadaşlar. Sadece kısa yol tuşları stop, move. Ama restore var.
I gladly obey.
Tamir etme olayı var bakalım. Böyle tamir edebiliyorsunuz.
My fate is sealed.
Bakın. Burada zip var. Bak kısa yol tuşlarının hiçbir şey değişmedi. Sadece her şey Türkçe. Kısa yol tuşları İngilizce arkadaşlar. Ee, tabii ki eskisine alışmış olanlar için çok güzel bir şey oldu bu.
Yes, master.
My life for Ner'zhul.
Sadece isimleri e, İngilizce bir de. Yani bu, bu, bu yani başka bir şey yok arkadaşlar.
My fate is sealed.
İnşallah olmuştur arkadaşlar. Yapamayanlar yazsın yorumun altına. Belki yardımcı olabilirim. Uzaktan artık ne kadar yardımcı olabildiysem. Sadece oyunu yönetici olarak açmayı unutmayın. Yönetici olarak açmayı unutmayın. Her şeyi yönetici olarak çalıştırmaya çalışın yani onu söylüyorum. Yoksa çalışmıyor bazen. Hatta video dışında oldu bu. <laughs> Oldu. Dedim niye olmadı Türkçe yama acaba dedim. Yönetici olarak açmamışım arkadaşlar.
Where shall my blood be spilled? I wish only to serve.
Evet. Dın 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 dın.
My life for Ner'zhul. I bow to your. Where shall my blood be spilled? My life for Ner'zhul.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.